Futbol Hafta Sonu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Kaan, karşımda Okan ve babamla bugün Beşiktaş Eyüpspor maçına tepki vereceğiz. Baba, senin maç öncesi yorumlarını alalım.
Evet, hafta içi St. Patrick's maçıyla bir galibiyet aldık ama o galibiyet yani anımızdan emdiğimiz süt burnumuzdan geldi.
Evet.
Yani herkes eleştirildi. Hoca, futbolcular, herkes yönetime dair taraftarlar da çok haklı bir şekilde hepimiz eleştirdik.
Çok haklı. Biz de eleştiriyoruz.
Yani böyle bir oyun, yani çok zayıf bir rakibe karşı.
Tabii.
Geçen hafta Kayseri maçımız ertelenmişti Avrupa Kupası maçı dolayısıyla. Şimdi Eyüpspor maçı ligin ilk maçına başlıyoruz. Önümüzdeki hafta Lözen maçı olduğu için Konya maçı da ertelendi. Yani o yeni sol bekimiz oynamıyor. Emirhan oynuyor. Sol bekimiz.
Evet, Jurasek yok.
Evet, Jurasek yok. Ben hocanın da Jurasek'le ilgili olumlu bir görüş verdiğini zannetmiyorum.
Hoca Jurasek'i beğenmiyor demek ki, o zaman niye aldınız?
Evet.
Niye onay verdirtti yani?
Yani tabii bunlar hep sorgulanacak şeyler. Tabii ki bugünkü maç şöyle, karşımızdaki rakip bir Anadolu takımının karması olmuş. Yani bütün Anadolu'da oynayan topçular Eyüpspor'un bugünkü kadrosuna baktığımızda yani hepsi Anadolu'nun işte Thiam'ı, Serdar Gürler'i, işte Kerem Demirbay geçen sene Galatasaray'daydı.
Hepsi
Hani baktığında Süper Lig tecrübesi olan bir takım ve çok tecrübeli bir takım. Başında da Selçuk Şahin gibi yıllarca bu ligde Fenerbahçe'de top oynamış bir teknik direktör var. Ve demin konuşmasını dinlediğimde Beşiktaş'ı tabii ki hafta içi maçını izledik, analiz ettik dedi. Tabii ki farklı o kontra atak oynayacaktır. Zor bir maç olacak diye düşünüyorum. Çünkü neden zor bir maç olacak? Ben artık evet.
Hafta içi iki maç hiç böyle kolay bir maç geçecekmiş havası vermedi.
Aynen öyle. Bir de şöyle bir şey söyleyeceğim. Yani Beşiktaş'ın şu oynadığı oyunla ben Beşiktaş'ın rahat maç kazanacağını düşünmüyorum.
Evet.
Hele şu gün bu maçı bir görelim. Yeni transferimiz, sağ bekimiz Taylan Bulut da yedekte. Ondan sonra ama bugün Ndidi oynuyor. Bugün göreceğiz. Şayet ki sıkıntılı bir skor olursa biz Ole Hoca'ya buradan elveda deriz.
Elveda deriz. Evet, maç başladı. Beşiktaş'ımıza başarılar dileyelim. İnşallah kazanacağımız güzel, oyunlu, güzel, zevkli bir maç olur. Çok güzel aldık. Gol.
Aa,
Aa!
boş diye düşündüm.
Aslında güzel düşündü de.
Tüh. Çok da güzel düşündü aslında, orada birisi olsa boş kaleye yuvarlayacaktı.
Ya o da kanadın olması lazım ya. Rashica nerede ya? Diye. Ya Svensson ya. Abi şu Svensson'un artık gitmesi gerekiyor ya. Yeni transferimiz var sağ bek. Yani bir an önce onun bir sonraki haftalarda artık onunla başlamamız lazım. Svensson falan çok kötü ya. Hücuma hiç katkısı yok Svensson'un.
Aha.
Kim o ya?
Ya Rashica versene Orkun'un önüne, bomboş adam ya. Bu adamda beyin yok ya.
Dümdüz vuruyor. Bak.
Ya salak ya.
Ne güzel olmuş.
Bak. Bak bomboş.
Ya ver şurada Orkun'a tek top oyna ya.
Bak. Bomboş bak. Orkun orada çıldırıyor ya.
Basın ya, adamlar çok boşluk var ya. Ön tarafta sadece Abraham koşuyor ya.
Tammy Abraham kendini gösterdi. Sırtı dönük aldı topu derinlemesine
Çok güzel pas bıraktı. Penaltı bu.
Verdi penaltıyı.
Bize
Verdi penaltıyı.
Net penaltı ya.
Abraham
Abraham burada çok güzel topu sakladı. Çok güzel pasta verdi. %100 penaltı. Böyle bir giriş mi var?
bence güçlü.
Ya bir tık daha ben kesmiş bence ayağını da. Bir tık daha şey girse kırmızı kart zaten. Evet, Abraham topun gerisinde. 18. dakika.
Bakalım işaret geldi. Tammy Abraham geldi.
Gol be!
Çok temiz penaltı. Çok temiz bir penaltı.
Sert vurdu. Çok sert vurdu.
Aynen öyle.
Yoksa kurtarırdı kaleci. Çok sert vurdu. Evet. 19. dakikada 1-0 öne geçtik. Bir penaltı pozisyonu.
Aynen öyle.
Yine Abraham'ın orada bir yarattığı pozisyon. Ondan sonra Orkun'a verdi. Orada bir kayış ve penaltı. Abraham penaltıyla da Süper Lig'deki ilk golünü atmış oldu.
Takımı 1-0 öne geçiyor. İlk golünü atmış oldu. Aha.
Ver sağ, ver sağ, ver sağ.
Koştu koştu koştu.
Rashica bu topu öldürme ya.
At önüne.
Bu topu öldürme.
Çok iyi. Aa! Abraham gibi adamın bunu tutması lazımdı. Bak bunu Rashica iyi pas verdi ha.
Bu sefer iyi pas verdi, evet.
Çok hızlı geçti orta alanı.
Serdar gerçekten ortadan çok hızlı geçti.
Calegari baktı içeriye. Ortayı yaptı. Mame Thiam yükseldi. Uduokhai.
Evet. Bu kadar çabuk orta sahaya geçerse pozisyonda yaratır.
Abi var ya.
Mame Thiam dediğin adam kafa toplarına çok etkili bir oyuncu.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Vursaydı goldü.
Tabii canım, gollü. Ben gol diye bir şey demedim.
Ver arkaya.
Ya düzgün bir orta aç be.
Çok iyi pas.
Ah be!
Biraz daha yerden ya. Çok iyi vurdu.
Çok iyi gol atıyordu.
Vallahi Quaresma vuruşu. Trivela.
Oradan Quaresma sardı da
Bak.
Topun tam dönmüş ya.
çok yukarı gitmiş ya. Çok yukarı.
Ya vallahi çok kalkmış ha.
Kerem'in ortası geldi. Kafa!
Ve kendi kalene böyle golü atarsın.
Yok, kendi kalesine değil.
Kendi kalemize değil mi?
Belliydi zaten.
Çok belliydi. 3-1 geliyorlardı.
Son bir dokunuş Mame Thiam'dan. Sanıyorum bir kez daha izleyeceğiz.
Mame Thiam attı.
Bir el
Yok be kendim.
Bir el mi var ya orada?
burada.
Şu öndeki adamın eline değiyor olabilir.
Evet, öndeki.
Mame Thiam değerli izleyiciler.
Yok, ben hiçbir şey görmedim.
Yeterli olmuyor bu topu çıkarma adına.
Mert de uçması var ya bu.
Ben hiçbir şey görmedim.
Thiam'la beraberliği yakaladı.
Beraberliği yakaladı Eyüp. Zaten belliydi.
Belliydi zaten.
2'dir geliyordu.
Hı.
Üçüncüde attılar işte. Hoca ilk geldiği zaman köşe vuruşlarından gol atarız belki demişti. Bir kere bile çalıştıklarını ben düşünmüyorum köşe vuruşu organizasyonu. Taç atılırken bir organizasyon. Serbest vuruş falan. Şu anda bütün Abraham'ın, Orkun'un, Rafa Silva'nın hepsinin becerisiyle şu anda ön tarafta baskı yapabiliyorsun. Uduokhai da geri döner şimdi bak. Bak bak, Uduokhai'nin attığı pasa bak ya.
Bak. Allah kahretmesin seni ya.
Gol. Aa, adamlar var ya bizden daha etkili pozisyonlar bulmaya başladılar.
Ve daha net.
Daha net, daha net. Şu Mame Thiam şunları atsa maç 3-1 şu anda.
Uduokhai'nin verdiği pasa bak ya.
Salak.
Kontrol etsin adam gitmiş.
Vallahi akan oyunda bir şeyimiz yok.
Akıl oyunda hiçbir şey yok. Pozisyon üretemiyorsun. Yani bu da neyi gösteriyor? Taktik çalışma sıfır. Hoca taktik çalıştırmıyor bunlara ya. %49'u %51. Top oynama istatistiğim var yani. Başa başsın takımda. Hiçbir farkın yok. Penaltı olmasa golü de atamıyorsun. Adamlar 3-4 tane organize atak yaptı ve kaç yani. Daha demin kaçırdıkları pozisyon %100'lük pozisyon şey.
Tabii tabii.
Mame Thiam'ın kaçırdı. Ondan önce bir tane daha vardı. Golden önce. Ndidi bu sefer sarı kartı gördü. Evet, ilk yarıda bitti. Baba senin ekleyecek bir şey var mı?
Vallahi hiçbir şey yok yani. Hani kötü oynuyoruz. Ya kötü derken biraz baskı maskı yapıyoruz diyoruz ama
Ya o da yalandan ya. O bireysel beceri ya. Onu her futbolcu yapar ya.
Eyüpspor'un vallahi Beşiktaş'tan daha net pozisyonu var. Artı kanatlarının çalışmadığı ve kanatlardan top indiremiyorsun Abraham'a.
Aynen.
Abraham da zaten ileride adam tek yalnızları oynuyor. Defans zaten topu çıkartamıyor. Ne bu Uduokhai ne Paulista.
Pas pas bile yapamıyor ya.
İki kişinin üç kişinin ayağına bakıyorsun. İşte Rafa, Orkun, Abraham işte bir şeyler yapacak ki sen bir şey yapasın. Vallahi bu gidişatta işimiz çok zor.
Vallahi Beşiktaş.
İnşallah ikinci yarı daha güzel, daha böyle bol pozisyonlu maç olur diyeceğim ama bu oyun onu göstermiyor.
Evet, ikinci yarı başladı.
Hadi bakalım ya, hadi bakalım ya.
İnşallah güzel maç olur. Yani ilk yarı
Resmen yani belli başta aralarda biraz böyle baskıyla maskıyla biraz şey yapmaya çalıştık ama genel olarak anlamda baktığımda iyi değiliz tabii.
iyi değiliz ya. Hiç iyi değiliz hatta. Yani defansımız oradaki Paulista, Uduokhai ön tarafa çıkamadığı için, tamam mı? Orkun'la Ndidi geri dönmek zorunda kalıyor. Defanstan topu almak zorunda kalıyor. O zaman da Eyüp sana baskı kuruyor. Yani senin defansının topu ileri tarafa çıkarması gerekiyor. Artık futbol bu duruma geldi. Yani defansların bile işlevsel olduğu bir duruma geldi.
Sivas arkaya Draguş'la mücadelesi.
Hala çağ öncesi defanslarla top oynamaya çalışıyor Beşiktaş.
Silva'nın pasında Rashica.
Vuracaktın artık orada. Çok geçti Rafa ya.
Rashica ceza sahasını zorladı.
Ya Rashica, topu istiyorsun.
Draguş. Biraz önce davrandı. Bu arada Emirhan
Topu istediğin zaman topu bir kontrol edemiyorsun. Çevre kontrolün yok. Sen nasıl bir topçusun ya?
kalkamadı yerden. Yalçın Kaya sağ kanada döndü.
Sen nasıl bir topçusun ya? Bak takımın var ya defans hattı o kadar kötü ki. Orta sahan defansa geliyor ya.
Uzun bir pas geldi Mert'ten. İsabetli bir nokta. Topu alan Joao Mario.
Mert bile daha iyi atıyor.
Joao Mario. Raş.
Hoca sen de bir oyuncu değişikliği yap.
Eyüpspor kalesinden.
Takım gidemiyor ileri. Çıkar Rashica'yı.
Yalçın Kaya bu arada.
Bunların hepsini bizim mi söylememiz gerekiyor?
Orada
Bütün oyuncular da yerde yatıyor ya.
Halil Umut.
Emirhan falan, sol kanat falan değil abi çocuk yani adamın da
Lucas Claro.
Değil işte yapmaya çalışıyor.
elinden.
Sorun orada. Ben ona bir şey diyemiyorum.
Calegari.
Adam sol bek değil çünkü.
Seçler.
Sol bekin özelliği stoperden çok farklı.
Emirhan. Calegari mücadelesi yardımcı hakem bayrağı kaldı.
Bizim buraya gelen nedense bütün hocaların hepsi Beşiktaş'a orta sahadan forvet, defanstan orta saha, forvetten kanat, orta sahadan kanat, bunlara çalışıyor.
Uyardı söyledi ama avantaja bıraktığını belirtti Halil Umut Meler. Uduokhai kademede. Pası ayıp oldu, bıraktı Mert'e. Ndidi.
Ya sen niye bu takıma direkt defans, direkt sol bek, direkt orta saha, direkt kanat almıyorsun?
Abraham'a. Claro ondan önce dokunuyor. Topu alan Orkun.
Niye hala bir şeyleri devşirmeye çalışıyoruz biz ya?
Şimdi Rafa Silva.
Oho.
Nefis bir kontrol. Rafa Silva destek bekledi. Rafa Silva.
At artık şunu.
Rashica.
At artık şunu.
Rafa Silva vurdu.
Ya Rashica vursana topa.
Ya Allah kahretmesin ya.
Dışarı gitti.
Tüh, Allah kahretmesin sizi ya.
Kaçıyor Beşiktaş adına.
Ya şu topa niye vurmuyorsunuz ya?
Ya Rashica niye vurmuyor topa ya?
Ya top özürlü adam ya. Ya yemin ediyorum ya.
Bir kez daha Rashica ile birlikte bu kez gole yaklaştı Beşiktaş'ı.
Vallahi 75 dakika şu adama niye dayanıyoruz biz ya? Ben bile atarım o golü ya.
Maçın başından beri.
Seçler.
Aha.
Baskı sonuç getirdi, kale boş.
Pozisyon yok. Aha boş. Artık at lan şunu.
Joao Mario. Joao Mario.
Ya atsana atsana.
Ya niye bekliyorsun?
Uduokhai Felipe.
Ya geri zekalı mısınız siz ya?
Ya kale bomboş ya.
Baskı sonrası topu kazandı Beşiktaş. Joao Mario.
Bilerek atmıyor gibi burada bizi çıldırtıyorlar ya.
Abi bomboş kaleye vurmadı ya. Bomboş kaleci kalede yok.
Topu tercih etti.
Hala bekliyor ya.
Felipe o sırada kalesinde değildi.
Böyle bir şey olamaz ya. Ben yorum falan yapmıyorum daha ya.
Sonrasında da savunma araya girdi. Attı topu Taylan'a. Taylan ortada Rafa Silva, Tammy Abraham. Taylan orta geldi ceza sahası arka direkte.
Ah be!
Aa!
Felipe çıkarttı. Felipe.
Ya Abraham'a ilk defa orta kesen birisi oldu. 87. dakika ya.
Gole yaklaştı Beşiktaş.
Çocuk da tam kafasına kesti ha.
Döndü. Demir Ege vurdu, kaleci Felipe. Tammy Abraham.
Ya at şunu ya! At şunu!
Yine
Dümdüz vurdu ya.
önce Demir Ege vurdu. Marcos Felipe çıkarttı.
Ya bunu atacaksın ama artık ya.
Tammy Abraham tamamlamak İkinci fırsat.
Bunu atmak zorundasın ya.
Yalçın kritik hamleyi yaptı, uzaklaştırdı.
Atacaksın artık onu Abraham ya.
Paulista ile atak devam ediyor. Derinlemesine.
Aha.
Şimdi Rafa Silva.
Gol be!
Gol be!
Gol be! Gol be!
Gol!
Bu be!
İşte bu!
İşte bu.
En sonunda ya yani yemin ediyorum anamızdan emdiğimiz süt burnumuzdan geldi ya.
Yemin ediyorum yani.
Kim verdi lan o pası? Bak hop nasıl almış.
Sonrasında Robin Yalçın.
Çok güzel vurmuş he. Yerden de vurmuş.
Bak.
Paulista Rafa Silva'yı buldu. O kalabalık içinde nefis bir kontrol ve nefis bir top.
Bu kadar ya.
Evet, maç bitti.
İşte bu.
Son düdüğü çaldı. 3 puan Beşiktaş'ın değerli izleyiciler.
Yani iyi ki de bitti. Artık bitsin yani. Ömrümüzün ömrü gitti.
Beşiktaş 2, İKAS
Baba senin maç sonu yorumun var mı?
Valla şöyle aslında maçta belli alanlarda kötü top oynamadık.
Eyüpspor 1. Nefis bir mücadeleyi ortaya koydu Eyüpspor kalecisi Marcos Felipe.
Yani belli aralarda hani pozisyon bulduk.
Joao Mario'yu
Hani boş kalelere atamadık. Karşı karşıyalara atamadık. Vurmamız gereken yerde vuramadık.
Ne değil mi?
Şeyde yapamadık.
Rafa Silva 2 saniye kazandı Beşiktaş'ta.
Ondan sonra ama yani son dakikada bireysel bir beceri. Yani futbolcunun araya girip güzel bir gol atması. O da Rafa Silva haricinde çok da kişi atamaz.
İki takımı da kendi adıma tebrik etmek istiyorum.
İşte Rashica Maşika vuramazdı oralarda.
Nefis bir mücadele ortaya koydular.
O yüzden hani kazanılmış 3 puanı sevinmemiz lazım. Kolay değil. Bak aralarda belli başlarda iyiydik ama tabii ki bir organizasyon yok.
Ya o baskıda kanadın olmadığı için gidemiyorsun. Sorun orada. Abraham'a ortayı 83. dakikada sağ bek attı yani.
Gunnar Solskjaer.
83. dakikada. Soktuğun oyuncu 2 dakika sonra orta açtı. Abraham'a ilk gelen kafa şut şeyi. Böyle bir şey olamaz yani. Böyle bir istatistik yok yani. Sen forvetini besleyemediğin müddetçe Orkun'la Ndidi kaç defa defanstan gidip topu aldı geldi. Ya Mert direkt Orkun'a attı. Bildiğin şey stoper gibi oynadı Orkun'la Ndidi.
Kesinlikle.
Yani burada bir problem var. Bunu ilk başta Beşiktaş'ın çözmesi gerekiyor. Ne yapması gerektiğini bu hoca bilecek yani. Bu hoca biliyor mudur o da şüpheli ama valla diyecek çok fazla bir şey yok. Ben çok sinirliyim. Kazandık ama yani o takım çok kötü. Neyse bir sonraki maçlarda görüşmek dileğiyle diyelim. Kanalımıza abone olup yorum yapıp bildirimleri açıp beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.